Arkadaşlar birinci üniteyi bir bitirirsek Allah'ın izniyle zaten gerisi boşluk türleri diyorum. Ve yardımcı kaynaklar. Yazılı ve yazısızları tarayıp bir şey bulamazsan hukuk boş ve her boşanan çiftin gelir düzeyi karşılıklı birbirlerinden istedikleri aynı şey değil. Şapkaları da doğru yerde kullandığımın altını çizerim yalnız. Şimdi kural içi boşluk karşısında hakim takdir yetkisini kullanır. Çünkü bilerek istemediği. Arkadaşlar sonlara geliyoruz artık galiba. Birinci ünite için son iki videomuz olabilir. Ondan sonra birinci üniteyi bir bitirirsek Allah'ın izniyle zaten gerisi daha hızlı gidecek mi diyeyim. Yani üçte birini falan bitirmiş oluyoruz ortalama aslında. Yani 9 sorunun da 3 sorusu buradan geliyorsa harbiden videolarında 3'te birini burada bitirmiş oluyorsunuz. Sonlara kaldık. Son kavramlar, terimler kaldı. Büyük ihtimalle son iki videoyla da artık kapatıyoruz. Tebrik ediyorum sabrınızı buraya kadar. Şimdi bir önceki videoda biz hukukun kaynaklarını anlatmıştık. Hatırlıyor musunuz? Hukukun kaynakları, yazılı kaynaklar, yazısız kaynaklar, yardımcı kaynaklar ve biraz da içeriklerini konuştuk. Şimdi buradaki başlığım benim boşluk türleri ve aslında hukukun kaynaklarının akabinde gelmesi çok mantıklı oluyor. O yüzden şöyle bir diyelim bir boşluk türleri diyorum. Şimdi boşluk türlerinde biri birinin altları, biri birinin alt dalı gibi gidiyor ama böyle biraz adım adım hiç kafayı karıştırmadan gidersek daha mantıklı olur. Şimdi ilk önce ikili ikili görerek gidelim bence bunu. Bir hukuk boşluğu var, iki kanun boşluğu var. Böyle dediğim gibi adım adım gidelim, yerleşsin ondan sonra. ÖSYM'de şimdiye kadar vatandaşlık kapsamında hukuk boşluğu ve kanun boşluğu etrafında dönmüştür. Diğer boşluk türleri gelmez mi demeyin. Gelebilir tabii ama çıkmış soruyu taradığınızda bu ikisi etrafında dönüyor. Şimdi hukuk boşluğu ve kanun boşluğundan önce şunu istiyorum aslında. Şu boşluk kavramlarını bir unutun. Hukuk ve kanun kavramlarını düşüneceksiniz ilk önce. Hukuk mu daha büyük, daha genel, daha geniş bir kavramdır yoksa kanun mu sizce? Bir kere aslında önemli olan referans noktamız burası. Furkan, sence hukuk mu daha büyük bir kavram yoksa kanun mu? Hangisi daha büyüktür?
Hukuk.
Niye hukuk daha büyük? Aferin bu arada sen bak vallahi vatandaşlığı beraber bitireceğiz ha.
Tabii hocam.
<laughs> Niye hukuk daha büyük?
Çünkü bence yani bildiğim kadarıyla kanun hukukun bir altında alt dalı gibi bir şey.
Değil mi yani? Altta ha bir parçası diyelim. Daha doğru bir tabir olacak galiba.
Aynen bir parçası. Onun içinden bir parça.
Değil mi? Bunun kanunu var, anayasası var, yönetmeliği var değil mi? Kararnamesi var. Hukuk bunların hepsini kapsar. O zaman, peki o zaman şöyle olsun. Hukuk kanundan daha büyük bir kavramsa, hukuk boşluğu mu daha büyük bir boşluktur, kanun boşluğu mu daha büyük bir boşluktur?
O zaman daha hukuk değil mi? Mantık bu. Tamamen düz mantık gidiyoruz. O zaman hukuk boşluğu daha büyük bir boşluksa kanun boşluğu da kapsıyor olması gerekmez mi?
Gerekir.
Düz mantık gidiyorum sadece. Hiç bak hukuki bir şey sormuyorum. Kasılma sen de o yüzden. Alış yani bu kısma. Şimdi ben bir önceki videoda dedim ya hukukun kaynaklarını anlatmıştık. Aslında birazcık oradan birbirine bağlanarak gidiyor gençler. Şimdi hukukun kaynaklarını şöyle sırasıyla bir yazayım ben. Bir hatırlatma yapacağım sadece. Yazılı kaynaklar, yazısız kaynaklar ve yardımcı kaynaklar olmak üzere. Hatırlıyorsanız hukukun 3 tane kaynağı vardı. Burada ne vardı? Normlar hiyerarşisi. Sıralamıştık hani anayasadan itibaren Kelsen'in hiyerarşisine. Yazısız kaynaklarda ne vardı? Örf adet ama devlet desteğini almış örf adetler. Yardımcıda ne vardı ki dikkat ediyordum ben buna. Hem de hatırlatmış olalım. İçtihatlar ve doktrinler vardı değil mi? İçtihatlar ve doktrinler bağlayıcı değildir. Hakimin uyma zorunluluğu yoktur. Fakat şıklarda içtihatı birleştirme görürsem içtihatı birleştirme kararları yargı ağının en üst mahkemesinin verdiği bir karar olduğu için içtihatı birleştirmeler kesinlikle bağlayıcıydı. Şimdi şöyle dedim ben. Hukukun kaynakları 3 tane: yazılı, yazısız, yardımcı. Fakat yardımcı kaynaklar bağlayıcı olmadığı için hakimin o olaya ilişkin hükmü, yani çözebilmek için, hüküm vermesi için o araştırma sürecine girdiğinde yardımcı kaynaklara bakmasına gerek yok. İster bakar ister bakmazdı. O zaman bu da bana şunu gösteriyordu. Hukukun 3 kaynağı var ama zorunlu 2 kaynağı var demektir. Hemfikir miyiz buraya kadar? Şimdi az önce Furkan'la kritik ettiğimiz şeyi buraya bağlayacağım. Hukuk boşluğu ve kanun boşluğunun hangisi daha büyük demiştik? Furkan dedi ki hukuk boşluğu, çünkü hukuk kavramı daha büyüktü. Şimdi hakimsin ve önüne bir vaka geldi. Sırayla gitmek zorundasın. Bu bir silsileydi, değiştirme şansımız yoktu. Ne yapacaksın böyle bir durumda? İlk önce yazılıya bakacaksın. Bir şey bulamazsan yazısıza bakacaksın. Bir şey bulamazsan istersen yardımcıya bakacaksın. Bir zorunlu artı 2, 3 istersen isteğe bağlı gibi. Şimdi hakimsin ve önüne bir vaka geldi. Böyle bir durumda yani yazılıya baktın bulamadın, yazısıza baktın bir şey bulamadın. Yani şu iki kaynağa baktın bir şey bulamadın. Furkan sence bu kısmı dinledin mi o ara bilmiyorum çekim yaparken ama. Şimdi hukukun 3 tane kaynağı var ve 2 tane zorunlu kaynağı var ve yazılı ve yazısız. Yanlış da olabilir, problem değil. En kötü kurguyla atarız burayı. <laughs> Yazılı ve yazısız kısmına baktığımda hakimsin ve önüne dava geldi. Yazılıya bak, zorunlu ya. Yazılıya baktım bir şey bulamadım. Yazısıza bakacaksın. Yazısıza baktım bir şey bulamadım. Üçe bakmasam da oluyor çünkü. Böyle bir durumda yazılı ve yazısız taradığında ve hiçbir şey bulamadın ya. Hukukun zorunlu kaynaklarını taramış olmaz mısın?
Evet hocam.
Hukukun zorunlu kaynaklarını tarayıp bir şey bulamazsan sence hukuk mu boş, kanun mu boş?
Soru da gizli aslında. Ve ÖSYM gerçekten böyle soruyor.
Hukuk hocam.
Hukuk aynen böyle. Soru kalıbında cevap gizli gibi oluyor. Yok artık canım, bu kadar da gizli değildir. Bunu da yapmaz ÖSYM demeyin çünkü başka tanımla soramıyor zaten. Yazılı ve yazısız tarayıp bir şey bulamazsan hukukun zorunlu kaynaklarını taramış olmaz mısınız? Hukukun zorunlu kaynaklarını tarayıp bir şey bulamıyorsanız hukuk boştur. Peki kanun, yazılı, yazısız yardımcı bunların hangisindeydi Furkan, hatırlıyor musun? Nereye olur ya da kanun nerede olur?
Yazılı bu.
Yazılı da olur tabii ki. Peki kanun burada. Sadece yazılıyı tarayıp bir şey bulamazsan hukuk mu boş, kanun mu boş? O zaman kanun boş tabii.
Kanun mu?
Hukuk boşluğu mu daha büyük yoksa kanun boşluğu mu daha büyük dediğimde hukuk boşluğu daha büyük demedim mi?
Evet.
Kanun boşluğunu da hukuk boşluğu kapsar demedik mi? Bu onun göstergesi değil mi küme gibi?
Evet. Aynen.
Yazılı ve yazısızları tarayıp bir şey bulamazsan hukuk boş. Sadece yazılıyı tarayıp bir şey bulamazsan kanun boş demektir. Aslında kimin büyük olduğunu dolaylı olarak yorumlamayla gitmiş oluyorsunuz. O yüzden eğer diyor ki hakim bir davayı çözerken yazılı ve yazısız kaynaklarda bir hüküm bulamazsa ya da hukukun zorunlu kaynaklarında bir şey bulamazsa hukuk boştur. Eğer sadece yazılı kaynaklarda bir şey bulamazsa o zaman da kanun boştur. Şu gerçekten küme hali aslında otomatikman bir şey göstermiş oluyor bize. Bir iki tane bir şey daha ekleyeyim diğer boşluk türünü görün. ÖSYM gerçekten sürekli tanım vererek şu iki kavramı ya da şu kavramı geçirerek kanun boşluğu mu hukuk boşluğu mu diye sormuştur. En son 2013'tü galiba. Böyle güzel bir, yani şimdiye kadar boşlukla alakalı sorduğu çok güzel bir soru kalıbı vardı. Benim en beğendiğim boşluk sorusu olabilir ÖSYM'nin. O soruyu hatta birazcık göstererek, esinlenerek bir soru kalıbı göstereceğim size boşluk kısmı bittikten sonra. Şimdi önemli olan ekstra bir şeyim daha var. Hakim yazılı ve yazısıza baktı, bir şey bulamadı. Ne oluştu? Hukuk boşluğu oluştu. Peki diyor hakim hukuk boşluğunda ne yapar diye sorarsa. Hukuk boşluğunda adı üstünde hukuk yaratır. Bu arada burası gerçekten tamamen düz mantık gidiyor. Yani çok dallanıp budaklanıp dediğim gibi böyle ekstra bir hukuk dersi gördüğünüzü düşünmezseniz aslında çok düz mantık. Hukuk yoksa hukuk yaratacaksın demektir zaten buradaki. Kanun boşluğuna geliyorum. Burada birazcık takılıyorsunuz ki bence bu soru daha güzel. Hakim yazılı kaynaklara baktı ve bir şey bulamadı. Bu durumda kanun boşluğu oluşmuş olur. Bazı cümleleri otomatikman soruda tamamlayabilirsiniz. Bu durumda hakim ne yapacak diye sorarsa, kanun boşluğu olduğunda ne yapacak diye de sorarsa. Şimdi benim sıram neydi? 1, 2, 3 değil miydi? Yazılıya baktım bir şey bulamadım, kanun boşluğu oluştu. Okey. Ne yapacaksın böyle bir durumda kanun boşluğunda? Yeni kavramlar türetiyorsunuz. Ne olur icat çıkartmayın. Böyle ilginç ilginç kavramlar. Kanun yaratmak diye bir şey uydurdu mesela öğrencinin biri. Hiç böyle bir kavram yok. Burada yapacağımız şey ne? Yazılıya baktığımda bir şey bulamadıysam yazısına bakmak zorunda değil miydim? O zaman kanun boşluğu olduğunda hakim ne yapar derse yazısız kaynağa bakar diyeceksiniz. Ya da örf ve adete bakar diyeceksiniz.
Gelebilecek burayla alakalı ki ÖSYM'nin vatandaşlık sorularını taradığınızda ortalama bunlarla ilgili bu etrafta dönmüş oluyor. Ama tabii ki bizde başka boşluk türleri de var. Şu kısmı bir alayım. Küme olarak göstermiştik, gerisi kalsın. Şimdi birinci boşluk türümüz gibi düşünün. Şöyle olsun mesela. Şu birincisi, bu da ikincisi gibi olsun. Kural içi boşluk, kural dışı boşluk diye kanun boşluğunun alt dalı gibi görünür ama kafanız karışacaksa ayrı bir boşluk türü olarak da alabilirsiniz istiyorsanız. Kural içi boşluk ve kural dışı boşluk. Şimdi burada daha çok soru kural içi boşluk üzerinde yoğunlaşır. Kural dışı boşlukla alakalı şimdiye kadar aslında alanda falan da yani hukuk sınavlarında falan da çok fazla soru gelmemiştir. Şimdi kural içi boşluk ne? Lütfen şunu algıla. Bir kural var, kuralın içi boş bırakılmış. Diyor ki kanun koyucu tarafından bilerek, istenerek bırakılmış boşluğa aslında biz kural içi boşluk diyoruz. Çok detaylı bir konudur boşluk konusu. Bu bilerek bilmeden bırakmak, bilinçli olması, her bıraktığı ihtimal boşluk mudur kısımları. Şanslısınız, bu kısımlar çok önemli değil, merak etmeyin. Tanımlar etrafında dönerseniz bence işinizi daha kolaylaştırmış olursunuz. Kanun koyucu tarafından bilerek istenerek bırakılmış boşluktur. Şimdi şurada tanıma tekrar geri dönüyorum. Bir kural var. Kuralın içi bilerek boş bırakılmış. Burada şunu algılamanız lazım. Kural içi boşlukta kesinlikle o konuyla alakalı bir hüküm vardır. Hüküm yoktur demeyin. Çünkü boşluk deyince ha o zaman hiçbir hüküm yok gibi algılıyorsunuz. Bir hüküm var kesinlikle. Fakat o hükmün içi bilerek boş bırakılmıştır. Neden? Çünkü kural içi boşluk karşısında hakim takdir yetkisini kullanır. Hemen onu bir iyi kullanalım. Şapkaları da doğru yerde kullandığımın altını çizerim yalnız. Şimdi kural içi boşluk karşısında hakim takdir yetkisini kullanır. Çünkü bilerek istenerek bırakılmış bir boşluk türüdür. Şimdi bir ufacık bir örnekle bağlayayım, sonra sorunun nasıl geldiğini görün. Çok örnekle kullanmayacak çünkü. Şimdi genelde mesela boşanmalarda çok olur bu nafaka. Genel çok en basit anlatılabilecek kural içi şey budur çünkü. Nafakanın tam anlamıyla her boşanan çift birbirinin aynı değil. Her boşanan çiftin boşanma nedenleri aynı değil ve her boşanan çiftin gelir düzeyi karşılıklı birbirlerinden istedikleri aynı şey değil. O yüzden işte bunu teker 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 kanuna yazamazsınız. Hep diyoruz ya, kanun ve hukuk kuralları genel olarak çok genel kavramlardır, genel kurallardır. Ayrıntıyı düzenleyemez. Yani şöyle bir şey yapamaz sana aslında. Yani saniye saniye her şey, mesela kalem çalarsan şu kadar, laptop çalarsan şu kadar, araba çalarsan şu kadar ceza alırsın demez. Hırsızlık Alt sınır ve üst sınır olarak belirtir. Topu mahkemeye, mahkeme reisine ya da heyetine atar. Şimdi bu şu demektir. Şimdi teker teker her şeyi yazarsam mahkeme kurmama, bir hakime, bazı davalar için savcıya falan gerek var mı? Yok. Nasıl olsa herhangi biri de kanunu açarak kalem mi çaldın? Şu kadar o zaman. Laptop mu çaldın sen? Bu kadar. Ben bununla uğraşamam. Böyle bir hukuk sistemi de yok zaten. Çünkü bu tamamen sistemi de yoracak bir şey. Metne bu kadar ayrıntıyı yazamazsınız. Bazı durumlarda işte boşlukları bilerek bırakırsınız ki hakim somut olayla kendi karşılaşsın. O karşılaştığı vakayla ilgili kendisi takdir yetkisini kullansın. Mesela takdir yetkisini meşru müdafayı hatırlarsanız, meşru müdafada şöyle bir şey var demiştik. Durumlar ortada, tanımı yapmıştı kanun ama meşru müdafaya hakimler takdir yetkileriyle karar veriyor. Yani bazı durumlarda kural içi bilerek bırakılmış boşluklardır bunlar. Hakimler davaya bakıp şey yapacaklardı, takdir yetkilerini kullanacaklardı. Şimdi öğrencinin biri dedi ki bana, hocam şimdi boşluk zaten kötü bir şey bence dedi. Bir de dedi kanun koyucu kim bilmiyorum dedi o zaman dersin. Kanun koyucu meclis. İlerleyen kısımlarda yasamada göreceksiniz onu. Kanun koyucu niye bilerek boşluk bırakıyor dedi. Yani ben bu mantığı anlamadım. Çok saçma geliyor zaten, iyi bir şey değil boşluk gibi algıladığımız için. İşte bu tarz durumlarda kural içi boşluktaki durumu şöyle algılayın. Çok basit bir şey bu. Bir konuyla alakalı vaka türü, senaryosu çok fazla olabilecekse o konuyla milyon, ya şu an etrafınızda, çevrenizde duyduğunuz, gördüğünüz veya yaşadığınız boşanma örneğinden gittik ya. Boşanmadaki nafaka isteme meblağlarından, tarzlarından, tutarlarından ya da boşanma durumlarını milyon senaryo düşünebiliriz değil mi? Şimdi bir konuyla alakalı eğer senaryo çoksa ortalama gerçekten böyle bir durumda kural verilir, hüküm verilir. Hükümün içi bilerek boş bırakılır ki hakime topu atalım, hakim takdir yetkisiyle karar versin. O yüzden kural içi boşlukta her ihtimal için çok da kötü bir şey algılamazsanız daha sağlıklı olabilir. Kural dışı boşluk ise çok düz bir mantıkla şöyle diyor. Şimdi bilerek isteyerek bırakılmış boşluk kural içi boşluktu ya. O zaman diyor bilerek bıraktığımı ve adı üstünde benim haberim var zaten. Bilerek bıraktığım boşluk dışındaki geriye kalanların tamamına da kural dışı derim. Çünkü bunu bilmeden bıraktım. Bu da kanun koyucunun bilmeyerek bıraktığı boşluktur. Nasıl geldi şimdiye kadar buradan soru. KPSS genel kültür kapsamında henüz buradan bir soru yok. Yani şu ikiliden herhangi bir soru gelmedi. Alan kısmına baktığımızda da buradan gelmiştir. Ortak bir yerdir bu arada, bize de gelme ihtimali olabilir. Kural içi boşluğu çok fazla kullanmışlardır. Nasıl kullanır? Kanun koyucu tarafından bilerek istenilerek bırakılan hakime takdir yetkisinin tanındığı boşluktur aşağıdakilerden hangisidir? Ya da hakim takdir yetkisini hangi boşlukta kullanır? Kural içi boşlukta hakim ne yapar? Çok düz mantık gelebilecek soru kalıpları gerçekten bu kadardır ve bunu kullanacaklardır, haberiniz olsun. Son olarak da açık boşluk.
ve örtülü boşluk, kapalı boşluk diyebilir, zımni boşluk diyebilir. Ben hukuki bilseniz daha mantıklı olabilir. Zımni tabirini biraz kullanıyoruz çünkü biz. Zımni boşluk, açık boşluk veya örtülü boşluk. Şimdi açık boşluk adı üstünde gerçekten çok düz mantık gibi. Açık boşluk o konuyla alakalı apaçık bir boşluk bırakılmış. O konuyla alakalı hiçbir düzenleme yapılmamış. Hiç düzenleme yok. Hiç düzenleme yoktur. O konuyla alakalı hiçbir hüküm yoksa açık boşluktur. Var ama, var fakat, var diye, yani arada bir bağlaçla gidiyorsa geriye kalan cümleyi ben olsam hiç okumam. Çünkü cümleyi biraz uzatabilir, ihtimaller verebilir. Konuyla alakalı hüküm var ama davayı çözmeye yeterli değilse, davayı çözmede yetersiz kalıyorsa, karşılaşılan vakayla ilgili çözümde hakkaniyetli bir çözüm olmuyorsa, adil olmuyorsa cümleyi uzatacaktır. Bence bu kadar ezber bilmeye gerek yok. Konuyla alakalı hiçbir hüküm yoksa açık boşluk var ama diye devam eden bütün cümleleri hiç okumadan gerçekten örtülü veya kapalı boşluğa atabilirsiniz. Konuyla alakalı hüküm var fakat verilen hüküm davayı çözmeye yetmiyordur. Yani o ihtimali düşünmemişlerdir. Bütün ihtimaller düşünerek bir hüküm konulmuştur ama öyle ilginç bir ihtimalle karşılaşırlar ki böyle bir durumda o davayı çözmeye yetmeyecek ya da karşılaşılan vakaya eğer o hükümle çözerseniz adil olmayacaktır. O zaman da biz buna örtülü boşluk veya zımni boşluk diyoruz. Hiç kullanmamıştır ÖSYM şimdiye kadar burayı. Şimdi 2013'te gerçek boşluk ve gerçek olmayan boşluk diye bir tabiri soru olarak ÖSYM kullanmıştır ve 2013'e kadar ne şıklarda, vatandaşlık kapsamından bahsediyorum genel kültürde, ne de kitapların herhangi birinde kullanılmadı. Fakat ÖSYM 2013'te çok güzel bir soru sordu. Türev benzer esinlenilmiş bir sorusunu yazacağım buraya ben de. En azından o soru kalıbında da gerçek ve gerçek olmayan boşluğu görmüş olursunuz. Şöyle bir alayım, bir görmüş olun. Şu kısma alabilirim diye düşünüyorum. Yani mecbur silmek zorundayım bir tarafı çünkü. Tahtamacık küçük. Şimdi gerçek ve gerçek olmayan boşlukta da aslında bazı kaynaklar açık boşluk ve örtülü boşluğu kanun boşluğunun altında gerçek ve gerçek olmayan boşluk olarak da alabilir. ÖSYM de sorduğu soru da yani sınavda yine böyle algıladı. Açık boşluğu gerçek boşluk, örtülü boşluğu gerçek olmayan boşluk gibi tanımlama yapmıştı. Gerçek yani açık boşluk ve şöyle alıyorum. Açık boşlukta hiç hüküm yok. Pardon. Gerçek boşluk olacak burası. Açık boşluk buradaki. Gerçek olmayanda da var ama hakkaniyete uygun değil diyor.
Hakkaniyet adil değil manasında. Fakat gerçek ve gerçek olmayan boşluk tabirini sadece kanun boşluğu türevinde göreceksiniz. Gerçek kanun boşluğu, gerçek olmayan kanun boşluğu. Bu tabiri ÖSYM size başka bir yerde kullanmayacak. Merak etmeyin. Sadece bu kavrama dikkat edin. Çünkü çıkmış soru dediğim gibi böyle bir benzer bir şeyini yazmaya çalışacağım ben şu an size. Aynısını yazamadığımız için tıpatıp. Gerçek boşluk ve gerçek olmayan boşluğu sadece kanun boşluğu için kullanırsanız biraz işiniz daha rahatlamış olacak. Şöyle bir başlayayım. Soruyu bir görün. Sonra ben aslında güzel bir soru olduğunu söylemiş olayım. Mesela diyor ki karşılaşılan vaka ile alakalı kanunlarda hiçbir hükmün bulunmaması, kanunlarda hiçbir hükmün bulunmaması aşağıdakilerden hangisidir diyelim ya da hangi boşluktur diyorum. Soru kalıbına şu an takılmayın. Çünkü öyle başka bir şey göstermeye çalışıyorum aynısı olmasın diye. Kanunlarda bir hüküm yoksa, Furkan sen de bakabilirsin burada. Kanunda bir şey yoksa hukuk mu boş, kanun mu boş?
Kanun.
Kanun boş tabii değil mi? Otomatik ben buradan yakaladım. Kanunda bir şey yoksa o zaman benim hemen şuraya bir kanun boşluğu demem lazım. Şıklarda kanun boşluğu dışında geriye kalan ihtimalleri eleyin. 2013'te sadece şuradan gitseniz iki tane şıkta kalıyordunuz zaten. Şansınız otomatikman %50 oluyordu. Geri döndüm. Kanunda bir şey yoksa kanun boş, hukukta bir şey yoksa hukuk boş. Yazılı yazısızda bir şey yoksa hukuk boş, yazılıda bir şey yoksa kanun boş. Böyle de sorabilir tabii ki. Bunu attığında da yok artık canım bu kadar da değil demeyin, gerçekten o kadar. Kanunlarda bir şey yoksa kanun boş. Ama devam ediyor, başka bir bilgi veriyor. Diyor ki karşılaşılan vakada o konuyla alakalı kanunlarda hiçbir hüküm yoksa, hiçbir hüküm yoksa gerçek boşluk mu gerçek olmayan boşluk mu? Bak bakayım tahtaya, gerçek boşluk. O zaman bu sorunun cevabı gerçek kanun boşluğudur. Bence güzel bir soru kalıbıydı ve ÖSYM'nin boşlukla alakalı şimdiye kadar bence sorduğu gerçekten en muhakemeli soruydu. Yoksa geriye kalanlarda hep tanım verip hangi boşluktur, hangi boşluktur diye sormuştur. Şöyle de yapabilirdi. Kanunlarda konuyla ilgili hüküm var. Fakat davayı çözerken hakkaniyete uygun olmayan yine bir tabir kullanırsa böyle bir durumda da gerçek olmayan kanun boşluğu diyebilirsiniz. Şu soru kalıbına dikkat edin çünkü en absürt görebileceğiniz şimdiye kadar boşlukla alakalı anlattıklarımızın dışında en ilginç soru kalıbı budur. Geriye kalan çıkmış soruların hepsi dediğim gibi direkt tanım olarak gelecektir. Haberiniz olsun diyorum ve bence çıkmış soruyu da göstererek bu boşluk kısmını da kapatabiliriz. Hadi bakalım son video birinci ünitenin, bir sonraki videoda görüşürüz.